Luna. Video çekelim mi? Ha? İster misin kızım? Luna? Video çekelim mi Luna? Ee, arkadaşlar video çekmiyoruz. Luna istemedi. Görüşürüz. Luna peki şimdi çekelim mi video? Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşenaz. Böyle güldüğüme bakmayın. Az sonra işler değişecek. Çünkü bugün izleyince dişlerinizi acıtacak olan TikTok videolarını izliyor olacağız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım.
I'm gonna find a new dentist.
Hmm, yeni bir diş hekimine gidecekmiş.
Oh, that's terrible, Nick.
Ama kendi diş hekimi sevindi mi daha demin ne?
Why? I just don't think this place is for me.
Bu hastada bir sorun var.
Can you like put on some gloves or something?
Yeni diş hekiminde ve
I'm not gonna mess up these nails.
I would just really prefer you to put on some gloves.
eldiven takmak istemediğini söylüyor kadın.
Just open.
Aa, hiç hoş
It looks good.
Yeah.
değil.
Yeah.
Bu şekilde hasta bakılmamalı. Ne? Ne? O tükürdü mü?
Did you just spit in my mouth?
Yes.
Evet diyor.
What's wrong with you?
It's good.
Neresi onun için iyi? Iy. Hmm, prepare edilmiş dişler. Çünkü kronla kaplanacaklar. Tabii ki bu doktor olmayan birisi için gerçekten çok garip gözüken bir şey ve kızın böyle tepki vermesi çok normal. Şu anda dişin acıdı mı? <laughs> Kızın bakışı gerçekten her şeyi anlatıyor.
I have blue Takis. These are honestly the best Takis.
Wow, mavi renkli cipsler varmış.
Oh, what?
Ne oldu? Ne? Ne olmuş?
My tooth.
Dişi mi? Dişine ne oldu?
My tooth, it fell out. My tooth.
Dişi düştü, inanamıyorum. Dişini kırdı. Cips o kadar sert miydi yani? Bu nasıl cips? Bu cipsi taştan yapmışlar. Bu bilerek mi yapıldı? Çünkü bir cipsle nasıl diş kırabilirsiniz ki? Evet, dondurmasını yiyor. Kız arkadaşı. Aa. Aa, kızın braketi düşmüş. Ama benim asıl dikkatimi çeken şey dişlerin o kadar sarı olması. Acil bir temizlik gerekiyor o dişlere. Doktoru sanırım yeniden yerleştiriyor braketi. Şu anda dişim değil ama gözüm acıdı yani. <laughs> Hassas dişlerim varmış gibi. Aa, bundan zevk mi duyuyorsun? Bu nasıl bir şey? Kendi kendine bunu yapma bari. Dondurma yiyor. K-popçular da dondurma yer. O nasıl bir dudaktı ya gerçekten. Çok garip yiyordu. Hepsi ısırarak yiyor. Bak yine bak bak bak. Bak karıncalanıyor bak. Isırmayın ya. Bu çok fazla ama gerçekten hepsi nasıl ısırarak yer? Bir tanesi bari böyle düzgün yeseydi. Dondurma böyle yenmez. K-popçuların hepsi ısırarak dondurma yiyormuş. Ne? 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 Çenesiyle mi ağırlık taşıyor?
Imagine how that knurling felt on his teeth.
Ay gerçekten. Ay dişine gelen o ağrı, çenesine gelen... Aa, çok haklısın dostum, çok haklısın.
Nice. Nice.
Buna birinin parmak basması gerekiyormuş. Gerçekten öyle. <laughs> Çok güzel dondurmalar. Bak yine yiyorlar. Kardeşim yapmasanıza ya. Çok kötü. Beni sesi bile rahatsız ediyor. Şimdi ne, şeker mi yediler? Ne yiyorsunuz? Dünyayı yediniz. Daha ne yiyorsunuz?
Ay. Çok fazla şeker. Ben bu kadar şeker sevmem mesela. Hepsini götürdüler ya. Aa, bu yumuşacık, bak bu güzel. <laughs> Şu an dişim acımadı ama öncekiler gerçekten rahatsızlık vericiydi. Üstüne bir de bu ne? Bunlar hiç yok bizde böyle. Ne bu? Gazoz mu? Ama şişesi çok değişik açılıyordu. Aa, çıtırdayan şeker var ya, böyle ağzınızı kapatıyorsunuz patlıyor, ondan yediler. Tuvalet şeklinde şeker. Yapay dişi kendi dişine yapıştırmış.
Anna two glued fake fangs to her teeth to complete her zombie look.
Sonra da acile gitmek zorunda kalmış ve bu gerçekten iğrenç. Bu şeyi yapıştırmış ağzına. Ah, ah, ah. Bu sefer diş etlerim de acıyor. Bu nasıl bir iğrenç. Acaba nasıl çıkarttılar değil mi? O anı görmek isterdim.
Your pineapple ate Jojo Siwa?
Bu ne? Karpuz mu? Kesim... Ne? Dişler koydu karpuza.
I'm performing emergency surgery immediately.
Wow! Ameliyathane hazırlanıyor. <laughs> Şaplak vurdu. Anestezi mi yapıyorsun?
Count backwards from ten.
Karpuza. Her yer kan oldu. Iı, niye orayı açıyor ki? Çok saçma. Ağzında işlem yapacağını düşünmüştüm. Çünkü anesteziyi oraya uyguladı. Ama yandan olayı cerraha bırakalım.
Oh, wow.
Oh wow! <laughs>
Jojo Siwa, is that you?
Ne? O çıkan şey ne?
Jojo Siwa, are you okay?
Barbie bebek çıktı.
She's gonna be okay. Steve, take Jojo to the I C U.
Bu nasıl, bu ne tür bir karpuz? Bu video beni germeye başladı. Yine bir şaplak.
All right, you look great. Steve, take Mister Pineapple to the I C U. Another successful surgery.
<laughs> Başarılı bir ameliyat daha mı? Bir karpuza. Diş macununu almış eline, bakalım ne olacak. O kadar çok değil mi? Ne yapacaksın? Ne? Ben bunu görmek istemiyorum. Bu ne? Sen delisin. Bu sefer de yüzüm yandı. Nasıl bir video oluyor ya? Diş macununu yüzünüze sürmeyin. Asla. Asla. <laughs> Küçücük bir dişi var ve sallanıyor. Nefes almasıyla bile sallanıyor. Onu hemencik tut ve al. Hiçbir şey olmaz. Ne? Aa, çizgi filmdeki çocukla aynı. Resmen aynı video çıkmış. İnanamıyorum. Yalancı diş mi yapacak? Dişi kırılmış. O dişe kanal tedavisi lazım. Bu şekilde çözümler uygulama. Bu ürünler gerçekten satılıyor mu piyasada? Ne işe yarayacak hiç anlamadım yani. Mikrodalgaya koyuyor. Nasıl bir materyal ki? Ben şu an ilk defa görüyorum ve garip geldi. Ha, suyu ısıttı. Hiç gereksiz bilgilerde bugün. Aa, şeffaflaştılar. Aa, şekil mi vereceksin şimdi? Niye ben <laughs> bunu şaşırıyorum çünkü çok garip. Mum gibi.
Bunu kullanma. Sağlıklı bir şey olsa gerçekten önereyim diyeceğim ama hiç değil. Çünkü elinle yaptım ve bütün mikroplar yine hala dişinde duruyor. Hele ki o kadar büyük bir kırığa sahip dişin acilen kanal tedavisi görmesi gerekir. Kanal tedavisinden sonra da hemen dolgusu yapılmalı. Çünkü bu sefer yaptığınız kanal tedavinin hiçbir anlamı kalmaz. Çünkü bakteriler bu sefer kanal içine girerler yine. Acilen diş hekimine git. En sağlıklısı bu çünkü. Hele ki böyle kırılmış dişlerde her saniye çok önemli. O yüzden diş hekimine en hızlı şekilde gitmen lazım. Dişinize bir travma geldikten sonra diş hekimine hemen giderseniz geri dönüşümsüz hasarlar engellenmiş olur. Dişinizi koruyabilirsiniz.
Stop it. Get some help.
Aa evet, dişlerini çıkartırken bebekler için çok sancılı bir dönem olur. Hep dişleri kaşınır ve bundan dolayı çok huzursuzluk çekerler. Bakalım nasıl bir çözüm sunacak. Şimdi emziği böyle suya koydu ve buzdolabına atıyor. Aa, dondu, buz gibi olmuş oldu. Evet, bebeklerin dişlenme döneminde onlara iyi gelecek bir çözüm bu. Çünkü kaşıntıyı alacak ve herhangi bir huzursuzluk olmasını engelleyecek. Tabii çok uzun süre tutmamakta fayda var. Ama arada bir bebeği bu şekilde rahatlatmak onun için çok iyi olacak. Biliyor musunuz? Bazı bebekler ağzında dişle doğarlar. Evet, diş. Bakın şunun küçücük bir ağzı var ama kendisinin de küçücük bir dişi var. Buna natal diş denir ve bebek dişiyle birlikte doğmuştur. O yüzden ona böyle bir isim verilir o dişe. Eğer bebeğin emmesi zorlaşırsa bu diş çekilir. Bu sayede onun daha iyi beslenmesi sağlanmış olur. Aa, klinikte bir de çiğniyor bunu. Nasıl ya, anlamadım. Aa, sakız çiğniyor diş telleriyle. İşte bu yüzden sakız gibi bazı gıdaların diş teli kullanırken yenmemesi gerekiyor. Çünkü braketleriniz yerinden çıkar ve tedavi süreciniz uzamış olur. O yüzden diş teli tedavisi görürken lütfen doktorunuzun size dediklerine uyun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sanırım diş acısını yine birlikte hissetmiş olduk. Videoyu beğendiysen beğeni tıklamayı ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutma. Görüşürüz.